Öykü Hanım. Şiştim. Burnumu mu karıştırdım az önce ben? Ay. Ha! Maşallah maşallah. Düz duvara tırmanırsın. Ne işiniz var oğlum? İzlesenize videolarımı. Uy. Ne uçuyor ya evde? Buzla yıkıyorum. Sen kendine nasıl seslenilmesini istersin? <laughs> Ay bu ne? Ay. Sayı saymayı da biliyorum. Böyle yapa yapa bir hal oldu. Ne? Ayak koktu burası. Öykü Hanım bugün ne yemek? <laughs> Ay, sinirim bozuldu. Ay, odakta mısın? Her yerim sivilce, her yerim şiş, reglim, sinirliyim. Anlayış göstereceğinizi düşünüyorum. Evet, yine bıyıklarım kızarık çıktım. Kıllı çıkamazdım. <laughs> Nasıl giriyordum ki ben? <clears throat> Ne diyordum ki ben girer? Hiçbir şey demiyordum bence. Ben geldim falan diyordum ama o da çok... Ah, sen kimsin? Pardon. Oy, şiştim. Şey yapacağım. Ne yapacaktım ya ben? Ha. Fit kurabiye yapacağım. İçinde şeker yok ama bal da yok. Şaşırdınız değil mi? Çünkü bal muhakkak koyarlar şekersiz ama bal var. Ne anladım ben bu işten? Ya da pekmez yok. Ya da muz yok. Ay her tatlının içine muz koyamazsın. Şeker yok diye de iyice bizi meyve şekerinden bu sefer öldürmesinler. Neyse ben sizi öldürmeyeceğim. Ben diyetisyen tarifiyle geldim. Ay benim bu diyetisyen aşkım ne olacak? Acaba yazılıyor muyum diyetisyenime? Kadın evli ama bilmiyorum. O kadar güzel bir tarif ki. Yani dedim benim neden güzel takipçilerim bundan faydalanmasın. Yapıştıracağım videoyu. Yerdeki çöpler tamam gözükmüyormuş. Buradaki bulaşıklar da gözükmüyor. Harika. Bak bu sefer dudaklarım mat. Dudağımın yansımasından göremeyeceksiniz. Saçımın sarısı at boku sarısı gibi. Bir de siyahlar da şey asfalt. Rezillik. Bu böyle çok tarif videosu gibi olmayacağı için ben öyle kendi kendime alacağım malzemeleri. Siz çok şey yapmayın yani. Evet, dememin sebebi şey bu. İşte geniş bir şey. Ben en genişi bunu buldum. Eskiden kafalarına böyle çocukların tas koyup keserlermiş mantar gibi. Ay galiba benim de kestiler. Bir küçüklük fotoğrafı bulursam koyacağım. Muhtemelen bulamayacağım ama. Ocağı silmedim. Burnumu mu karıştırdım az önce ben? Yok, kaşıdım. Ocağı silmedim. Ama üzerine tepsi koydum. Yani. <laughs> Olması gerekenlerden biri kap. Yani neyi de karıştıracaksın? Ben bakıyorum bir saniye.
Evet. 4 yemek kaşığı yulaf ezmesi. Önce ne lazım? Yemek kaşığı. Fark etmediyseniz gerçekten çok zekiyim. Sonra ne lazım? Yulaf ezmesi. Ya bunu aslında un haline getirsek, çeksek daha iyi olur ama benim onu çekecek şeyim yok şu an. Bir. <gasps> Bir şey oldu. Tam net gözükmüyor ya. Acaba... Hı. Böyle anlatayım. Aa, böyle de acayip şişman duruyorum. Vallahi o kadar şişman değilim. Neyse hayırlısı ya. Artık yapacak bir şey yok. Bir mi koydum? Galiba bir koydum. <laughs> Ama bir budur. Bu bir... Ya of. Ha, dolu dolu bir. 2. Sayı saymayı da biliyorum. 3. 4. Tamam. Sen de başka işin kalmadı. Hayır. Belki daha küçük gözükürüm. Üstten çekersek. Yarım çay bardağı süt. Benim çay bardağım var mı? Burada süt, vegansanız bilmem ne sütü koyabilirsiniz. Çok güzel anlattım. İşte badem sütü, soya sütü, cartçurt. Yine çok güzel anlattım. Ay bir dakika. Ben sütü de yıkıyorum. Ya bunu yeni aldım da ondan yani. Diğerlerini zaten oraya koyulmadan önce 100 kere yıkanıyorlar. Aa, ay en sinir şey oldu. Görebiliyor musunuz beni? Çok zor oldu benim için. Yarım çay bardağı sütü. Fincanla nasıl ayarlayacağım? Yani bu eder mi yarım çay bardağı? Bunu da benim için. Ay soğukmuş. Yulaflı sütü koydum. 4 tane de hurma varmış. Ben sohbet edecektim. Geçen gün kendimi Covid zannettim. Ay böyle bir şey olamaz. Geliyorum. Boğazım yani bu tarafı ağrıyordu. Ama sanki böyle yemek takılmış gibi de bir şey var orada yani. Böyle yapa yapa bir hal oldum. Dürtükleyecektim ama parmağım yetişmedi yani orayı. Bulduramadım da muhtemelen zaten içten bir acıydı. Bugün de kulağım ve dişim ağrıyor. Sanırım değilim. Öyle düşünüyorum. Evden çıkmıyorum. Kimseyle görüşmüyorum. Kendimi karantinaya aldım. Ve canım sıkılıyor. Hurmaların şu kafası var ya kafası. Kesin kellesini. Ah! Sen niye geldin? Yok sana ama yeter yediğin be. Aa! Kıyamam sana be. Şu biraz yamacını alsam. Yaparken konuş. Böyle dideceğim yani. Tavuk dider gibi dideceğim hurmayı içine. Bir numarası yok.
<laughs> Hurmamı geri ver diyor galiba buzdolabı. Aslında bunları gerçekten rondodan geçirmek lazım ama benim şu an rondom yok. Zaten her şeyim teker teker bozulduğu için ben kesin kaçıncı hurmada kaldığımı unutup kamerayı durdurup izleyip öyle bir şeyler yapacağım. Ay ellerim hurmalandı. Maşallah maşallah. Ben yiyeceğim sadece ondan. Bu var ya. <gasps> Bütün o tatlı krizlerine, açlık nöbetlerine hepsine birebir. Ye 2 tane, 3 tane, 4 tane. <laughs> Bütün tepsiyi ye. Bak ne oluyor sonra. Hepsini yersen düz duvara tırmanırsın. İkincideyim değil mi? Cevap versenize ya. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Bu arada şey söyleyeceğim. Sordum, anket yaptım. Dedim ki oturmalı, konuşmalı saatlerce bir hani video mu çekeyim? Hani Trakyalım tuttu. Yoksa vlog mu çekeyim dedim. Herkes vlog dedi. Vlog çektim, vlog izlenmedi. Peki oturup ağlan... Yasak var! Evinize gidin. 2 miydi? Neyse oturup ağlamayacağım tabii ki. Ha, videolarım izlenmiyor diye de. İzlesenize ya. Ne işiniz var oğlum? İzlesenize videolarımı. Ne işiniz var? Bütün gün yatıyorsunuz evde, biliyorum sizi ben. Saat 12.30. Ben şimdi bunları yapıp hepsini yiyeceğim bu arada. Ay bu kocaman şeyi nasıl... Bu var ya, bu insanın hırtlağına takılır. Gırtlağına da değil, hırtlağına. Taş gibi bir de niye sen hurmasın, yumuşak bir şey olman lazım. Yalancı hurma mısın? Ha bu arada yaş hurma da olurmuş ama ben o tahmin ettiğim yaş hurmaysa onu hiç sevmiyorum. Cennet hurması galiba. Hiç güzel değil ya. O ne ya? Öyle cennet mi olur? Bir dakika şimdi, bir dakika. Niye böyle yaptıklarını anlayamadım. Anladım. Bir şeye benziyor ama. <gasps> Bir şey söyleyeceğim. Böcek gibi. Uy. Aa, ben bak yine <laughs> zekiyim ya da geri zekalıyım. Tezgahın üzerinde hurmaların çekirdekleri var. Saysana onları kamerayı durduracağına. <gasps> Tüy var elimde. Öf. Kozmik ya. Yedim yani seni zaten de. Kulağım ağrıyor ve kulak ağrısı gerçekten düşman. Ay elimi kesiyordum. Ay bu da öyle bir keskin bıçak ki.
<laughs> Kozmik de cevap verdi. Yurt dışından geldi bu bıçak. İşte bak bu da beni üzen şeylerden birisi ya. Neden biz ülkecek bu kadar keskin bıçak dahi üretemeyip de yurt dışından bıçak getirtiyoruz? Ben getirtmedim de bana veren akrabamız öyle bir övdü ki evlenecektim bıçakla. Ay benim soyadım zaten Kesici. Ne uçuyor ya evde? Hı. 4 hurma mıydı? Ellerimi yıkayıp geliyorum. Yani elimi yıkayacağım dedim de burada yıkıyorum. Niye banyoda yıkayayım ki? Burada lavabo yok mu? Aa, başka birisi gibiyim. Serpil Çakmaklı gibiyim. Ama Gülşen Bubikoğlu en güzeli. Kusura bakma Türkan Şoray. Yemek kaşığına ihtiyacımız olacak. Sana tekrar ihtiyacım olmadığını söylediğimde ne kadar yanılacağımı bilmiyordum. Sana yeniden ihtiyacım var yemek kaşığı ya da çorba kaşığı. Sen kendine nasıl seslenilmesini istersin? Ah, bu koku beni benden alıyor. Şu zamana kadar yediğim en güzel fıstık ezmesinin kutusunu hala atmadım. Bu City Farm mu? City Farm pardon. Bulamıyorum ama. Yok. Ben aldıktan sonra stoklardan kalktı Migros'ta. Ne oldu? Sen çok tatlısın. Haha, geri zekalı. Yok, ondan bir daha bulamadım. Sonra Jif ya da Cif nasıl okunduğunu bilmiyorum. Ondan aldım. O da affedersiniz anası gibi pahalı yani. Neyse parasını boşver. Gırtlağına harcıyorsun sonuçta. Ama ben çok yiyorum yani. Ve ona 40 lira 40 lira saçmalık geliyor. Sonra bu markayı da diyetisyenim önerdi. Uygun ve güzel dedi. Şeker oranı falan da. Şeker ilavesiz Nutmaster'ın gayet olur yani. Ama tabii onun gibisini bulamadım. Saatte 1. Gece 1 şu an saat. Sessiz konuşarak o dondanı dengeledin mi peki? Yo, 1 değilmiş, 12.30'muş. Ha bir de kendi fıstık ezmemi yapmamı söyledi. Çok kolaymış ve ben de o <laughs> yok. Bir yemek kaşığı kakao. Beter Ali gibi peki <laughs> burada. Lan kara çocuk. Ha. <laughs> Allah'ım böyle bir anı yok yeryüzünde. Melek Baykal hayranıydım. Hala çok beğeniyorum tabii oyunculuğunu da. O zamanlar yani sapıklık derecesindeydi küçükken.
Ay bu ne? <laughs> Buzdolabı içi kokmuş. Ha, tamam, kendi kokmuyormuş. Neyse, ben Melek Baykal hayranıydım ve o zamanlar hayran olmamı sağlayan dizi de Cennet Mahallesi'ydi. Ben de pembeydim tabii ki oradaki. Millet hepsi grubundan birisi olur. Ben sınıftaki herkes Cennet Mahallesi'nden bir karakterdi. Rol yazıyordum falan, dağıtıyordum. Sonra bir gün Alişan, o zaman işte başka bir şehirdeyiz, oraya konsere geldi. Ben tabii gittim koşa koşa çünkü niye o Alişan değil, o Ferhat. Aa pembe var burada, pembe var falan, el kol yaptılar. Susturdu, durdurdu orkestrayı. El mel uzatıyorlar, anneme hayran zannedip de elini tuttu. Annem diyor ay niye bu şekilleri var? <laughs> Sonra beni yukarı çekmeye çalıştı. Çıkamıyorum. Güvenlik de izin vermiyor ki merdivenlerden çıkayım. Ve geri zekalı Alişan çağırıyor beni sahneye. Sen pardon beni niye merdivenlerden almıyorsun? Neyse beni çekmeye çalıştı ama o ağırmış dedi. Terbiyesiz. Halbuki o zaman ben zayıftım. Senin de göreceğiz ilerleyen zamanlarda. Hı. Bir yemek kaşığı da kakaomu koydum bu arada. Biraz oturmalık mı konuşsak? Bunu ben ay karıştırırken. Bu böyle bir şey oldu bu arada da. Çare yok. Beni çekerek alacak yukarı. Çekti. Çıktım. Ya senin pekmezini akıtırım falan deyip kafasına böyle vurdum. Bu gerçekten vuruyor ya dedi. <laughs> Beni de rezil etti onca insana. Sen roman havası bilir misin dedi. Ve Karagözlü Çingenem'de Alişan'la karşılıklı roman oynadım. Belediye başkanı mı vali mi bilmiyorum. Kim bir yetkili bir adam yani. Belli ki böyle bir abi. Gel kızım gel sen diye yanına çağırdı. Tebrik edecek muhtemelen çünkü çok iyiyim. Adamın elini öptüm. 12 yaşındaydım ama bence öpülebilir yani eli gayet. Ayak koktu burası. Yo, benim değil. O zaman kara gözlü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Bu böyle lök gibi bir şey oldu. Lök ne demek biliyor musunuz? Daha önce yazdım ben bunu. Bir daha bir daha söylemeyeyim. Şunun arkasında fıstık ezmesi kalmış, görüyor musunuz? Sakın oruçluyken izlemeyin. Ay bu çiğ çiğ de yenir ya. He. Eski malzemenin bir mahsuru yok. Fırını açmadım. Şu an derecesini hatırlamıyorum. Bir dakika bakayım. Ya baksana baştan. Ay 180 derecede 12 parça haline diyor. Bana bir öğüne 3 ya da 4 tane yazmıştı. 3 diye aklım. 3 mü? Bu 3 mü peki? 3 diye aklımda kalmış. Yani bu 4.
Porsiyon aslında. 15 dakika 180 derece pişireceğiz. Sırf yani kurabiyeymiş izlenimi yaratsın. Yoksa pişirmesen de iteklersin. Bunu da kurabiye yiyeceğiz ya. Maksat o ya. Fırın biraz ısınsın 15 dakikada ne olacak içeride zaten kendini anlayamayacak kurabiyeler 15 dakikada dümdüz buz gibi fırına girse. Süt zehirlenmesi. Ay bu mide yanmalarına o kadar iyi geliyor ki ama midem yanmıyor. Sadece söylemek istedim. Bunu yaparken yamacımda olmanız lazım. Boyum uzun. Ya da tripod kısa. Şeklinin hiçbir önemi yok. Bir bok parçası gibi bırakabilirsiniz. Arkamda mı duracaksın sen benim böyle? Köfte gibi yaptım onları. <laughs> Böyle böyle yapıyorum üstlerine. Genelde beni yemek yaparken görenler onun çok güzel bir şey olmayacağı konusunda en baştan eminlerdir. Ama yedikten sonra ay bunu mu yaptın sen böyle kendinden hiç emin olmayarak diye. Ne var? Sen de yaparken.
Ay yüzüm yandı.
Dayanamadım, kupaya doldurdum. Ay. Ağzımı köpürüyor benim. Ay aklıma Burhan geldi. Anam ağzım köpürüyor gibi bir şey diyordu ya. Her canım sıkkın olduğunda, moralim bozuk olduğunda Avrupa Yakası'nı açıyorum ve çok mutlu oluyorum ya. Tamam yani o benim için. Onu izlerken her şey yolunda. Değilse de yolunda. Kendime yaptığım en büyük yatırım ve en büyük iyilik onu baştan izlemek sanırım. Aslıyorum. Böyle bir şey kaldım yani. Birazcık sohbet edelim mi pişerken? Ay ne yapıyoruz? Nasıl gidiyor? Çocuklar ne yaptı? <laughs> Çocuk mu? Beni izleyenler genç. Daha biz çocuğuz. Ne çocuğu? Toplayacak mutfağı. Ben değil mi? Seni tripod'dan alayım. Geçen sefer nasıl oturttuysam, nasıl oturttuğumu bilmiyorum. Şu an bu şekilde konuşalım. Altına bir şey koydum ama çok sallanıyor şu an. Masaya el kol koymazsam olur. Ay bu açıdan da artık ulusa sesleniş yapmak istemiyorum. Işığı çok güzel ama. Ne haber? <laughs> Ay iyi ne olsun senden ne haber? Bu videoyu tamamen ticari kaygılarla çekiyorum ama çok mutlu oldum çektiğime, o ayrı. Neden ticari kaygılar? Çünkü kilo verme videosu yürüdü gitti. Ama benim diğer aslında daha da komik olan ve benim izlemeyi daha çok tercih ettiğim şeyler yapayalnız kaldılar, izlemiyorsunuz. Bu arada gerçekten şunu anladım. Biri bana aşık galiba. Ben de olsam ben de bana aşık olurdum.
Ay bir şey söyleyeceğim. Öğütülmüş yulaf ezmesi kullansanız daha iyi olur diyor kıvam açısından. Siz öğütün. Rondonuz varsa benim yok. Hayır, rondo göndermek isterseniz seve seve yani. Hediye başımın tacıdır. <laughs> Yanaklarım çok mu kızarık? Allığımın adı, bakıyorum. Eca Kombi. Yakıyorum da harıl harıl hala. Nisan ayındayız. Nisan bitecek. Ben hala doğalgaz yakıyorum. Çünkü soğuk. Hiç yakmadığımı sandığım ve az fatura gelecek zannettiğim bir ay kahkülüm iğrenç duruyor. 201 lira geldi. <coughs> O ay gerçekten çok az kullanmıştım. Doğalgazı gerçekten şaşkınım. Uçuk çıktı. Şurada. Sivilce sandım başta. Uçukmuş. Sakın bağışıklığınızı ihmal etmeyin. Ay bu hastalık şakaya gelmez. Bağışıklığım düşmüş demek ki. Ondan da çıkar. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Aklıma geldi. Uçuk çıktı diyorum. Kabus mu gördün? Ne? Ne? Nasıl ya? Ürktüysen ondan çıkar. Ya nasıl ürkerek böyle bir şey çıkartamazsın? Uçuk herpes simplex virüsüdür. Herpes simplex virüsüne ya maruz kalırsın ya da zaten hali hazırda almışsındır o virüsü öncesinde ve artık her bağışıklığın düştüğünde ya da yeniden maruz kaldığında uçuk çıkartırsın. Bu böyle bir şeydi. Ürktüysen uçuk çıkar. Hadi ya. Alternatif tıp kötülemeyeyim, faydalanıyorum ama o kadar da faydalanmıyorum. Yani artık modern tıp var çünkü. Çok güzel olduğum için kendimden gözümü alamıyorum. O yüzden şaşı çıkıyor olabilirim. Yapacak bir şey yok. Her güzelin bir kusuru vardır. Şimdi bütün pis şişkolar bu videonun altına toplanacak. Ama çok seviyorum onları. Çünkü ben de bir pis şişkoyum. Düşünsenize ben ileride bir buluşma ayarlıyormuşum. Ve hani en çok sevilen şeyler kilo verme falan filan olduğu için bir geliyormuş hepsi, ben dahil. Hepimiz tosun gibi kapılardan geçemiyoruz. <laughs> Ay çok tatlı olmaz mıyız? Yuvarlanarak yürürüz yani yürüyemediğimiz için. Ay. Ay. <coughs> Boğuluyordum. Aa, size ne diyeceğim? Bir değişiklik var bu kanalda artık. Abone olun. <laughs> Çok açık. Yazıktır. Fıstık ezmesi kaç para haberiniz var mı? Bak hurma 15-16 ne? Fıstık ezmesi 20 lira desen. O ne ucuzunu düşünüyorum. Hurma 25 lira. Süt 7-8 lira. Şaşırmıyorum artık. Yulaf ezmesi 20 lira. Kakao 1-2 lira desen. Hesapladınız mı? Bir dakika şimdi.
75 lira bunlar. Tek seferde almaya kalksan. Hatta hepsini bitirmiyorsun ama yuh! Yuh! Abone olun. Olun yani. Hani olmayı unutmayın değil. Unutmazsınız. Abone olun, beğenin, paylaşın, yorum yapın. Hepsini okuyorum. Çünkü zaten 15 tane geliyor. Köfteler pişti. <laughs> Yanıyor şu anda. Fırına karşı durduğum için. Bak bak bak. Köfte değil de ne? Bak şimdi bak. 1 köfte, 2 köfte, 3 köfte, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Oha kaç tane çıktı bunlardan? E tam 12 tane diyordu zaten. Bir tane eksik çıkmış oldu. Köfteler soğusun da sütle yiyem. Yiyem. Teşekkürler. Fit kurabiye. Şu kurabiyelerden daha güzel kokuyorsun anneciğim. Kurabiye kokulum.
La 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 la.